Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, Miftahul Arabiyye kitabımıza devam ediyoruz. El-Vahdetur Rabia, dördüncü ünitedeyiz. Buyutun ve emakin. Beyt, ev, buyutun, evler ve emakin, mekanlar. Mekanun, mekan, emakin, mekanlar. Muhteveyatut ders, dersin içerikleri el-kıraa, okuma kısmında. Buyutun turasiye, tarihi evler. El-lugaviyat kısmında el-cümletul arabiyye, Arapça cümlesi, en-nefi, olumsuz, es-sıfatul basita, yani basit sıfatları göreceğiz. El-kitabe, yazı kısmında tasnif, tasnif kısmı, mel ustibane, anket doldurma, kitabetu fikratin an beytik, evin hakkında bir paragraf yazacağız. Et-dersul evvel, birinci ders, buyutun turasiye, tarihi evler. Evvelen, ilk olarak müfradat. Aksamul beyti, evin kısımları. Gurfetun nevm, yatak odası. Gurfetun nevm, yatak odası. Gurfetul culus, oturma odası. Gurfetul duyuf, misafir odası. Matbah, mutfak. Hammam, banyo. Mirhad, tuvalet. Şurfe, balkon. Vasi', geniş. Murih, rahat. Saha, alan. Nafura, fıskiye. Hadika, bahçe. Kısım, kısım. Bina, bina. Şakka, daire. Tabik, kat. Menzil, ev. Medhalul beyt, evin girişi. Yetekevvenu min, den oluşur. Muhassasun li, ona ait, ona tahsis edilmiş, ona özel. Karibun min, yakın. Thaniyen, el esiletu temhidiye, hazırlık soruları. Eteskunu fi beytin em şakka. Bunu Word dosyası üzerinden görelim. Eteskunu fi beytin em şakka. Bir evde mi yoksa bir dairede mi oturuyorsun? Cevap ne? Eskunu fi beytin. Bir evde oturuyorum. Buradaki e soru kalıbı mımi manasında. Şakka, daire, beyt, ev. Mimme yetekevvenu beytuke. Evin neyden oluşuyor? Yetekevvenu beyti min gurfeti nevmin ve matbahin ve gurfeti culusin ve hammamin ve mirhadin. Evet, Türkçesini de görelim. Evim yatak odası, mutfak, oturma odası, banyo ve tuvaletten oluşuyor. Bakın, yetekevvenu min den oluşur. Yetekevvenu beyti, evim oluşur. Min neyden oluşur? Minden sonra oluş, e, neyden oluştuğunu yazıyoruz.
Ma sıfatul buyuti turasiyye fi beledik? Ülkenizdeki geleneksel evlerin özellikleri nelerdir? Ya da tarihi evlerin özellikleri nelerdir? Ülkemdeki geleneksel evler, bakalım. El buyutu turasiyye fi beledi kadimetun ve cemiletun ve mebniyetun minel haceri ve tini. Ülkemdeki geleneksel evler eski, güzel ve taş ile kerpiçten yapılmıştır. El hacer taş ve tin kerpiç, e, çamur. Mebniye yapılmıştır. Cemiletun güzel, kadimetun eski, beledi benim ülkem. El buyutu turasiye tarihi evler, geleneksel evler. Evet, şimdi parçaya geldik. Parçayı da yine Word dosyası üzerinden görelim. El beytu dimeşqi el kadimu beytun cemilun cidden ve huve beytun vasi'un ve mufrihun ve sıhhiyyun eydan. Eski Şam evi. El beytu dimeşqiyil kadimu. Eski Şam evi beytun cemilun cidden. Çok güzeldir. Çok güzel bir evdir. Ve huve beytun, o vasi'un geniştir. Mufrihun ferahtır. Ve sıhhiyyun ayrıca sağlıklıdır. Eydan. Eydan burada ayrıca demek. Ayrıca sağlıklıdır. Tedhulu şemsu vel havâ'u ileyh. Ne diyor? Güneş ve hava içeri girer. Şems, güneş, hava, hava. Yetekevvenul beytu min dabikayni adeten. Genellikle ev iki kattan oluşur. Adeten genellikle. Dabikayni iki kat. Fi vesatil beyti nafuratu ma'in ismuha el bahra. Evin ortasında bahra adı verilen bir çeşme bulunur. Nafura ne demekti? Fiskiye, çeşme. El bahra bu da özel Arap evlerinde bulunan o fiskiyeye verilen ad. El bahra. Yehrucul ma'u min vasatiha, onun ortasından su çıkar. Teclisul usratu havleha adeten. Genellikle aile onun etrafında oturur. Ve tuşahidu fi sahatil beyti dimeşqi el kadim eşşârel yasemin, yasemin ağaçları ve narinç ve tarçın yani turunç, vel burtukal portakal, vel leymun limon, vel verdil curi yani Şam gülü bu. E, Şam gülü demek. Eydan bunları görürüz diyor. El verdul curi bu özel bir isim. Şam gülü demek.
Yetekevvenul beytu dimeşqi min aksamir reis reise hiye. Ney bu? Ee, Şam evi şu ana bölümlerden oluşur. El haremlik. Haremlik. Haremlik, selamlık. Biz de Türkçe'de kullanıyoruz bunu. Ta'işul usratu fi hâzel kısım ve fihi emakinu linnevmi ve lil'aibi el atfali ve littabhi vel gasili. Aile bu bölümde yaşar. Burada uyuma yerleri, çocuklar için oyun alanı, mutfak ve çamaşır yıkama alanı bulunur. Littabh mutfak, el gasil çamaşır, el atfal çocuklar, el la'ib oyun, linnev e, uyuma, emakin mekanlar. Ve la yedhulu hâzel kısme raculun garibun ebeden. Bu bölüme yabancı bir erkek asla giremez. Es-selamlık, selamlık kısmına bakıyoruz. Hâzel kısmu lirricali adeten. Bu kısım genellikle erkekler içindir. Ve huve muhassasun li istikbali duyuf. Burası muhassasun li, bakın. Bu kısım misafirleri karşılamak içindir. Li istikbali duyuf, duyuf misafirler, istikbal karşılama. Muhassasun ve hâzel kısmu garibun min medhalil menzil. Bu kısım evin evin girişine, medhalil menzil evin girişine de yakındır diyor. El hademlik, hademlik e, kısmı. Huve kısmun yeskunu fihil hadem. Bu kısımda hizmetçiler oturur. Hizmetçilerin kaldığı bölümdür. Ve fihi hammamun. Bu kısımda hammam vardır, banyo vardır ve mirhadun ve e, tuvalet vardır ve eşyaun uhra ve başka eşyalar da bulunur. Başka şeyler de bulunur. Evet, parçamızı bitirdik. Şimdi parçamızla alakalı sorular. Mimme yetekevvenul beytut dimeşki. Şam evi kaç kısımdan oluşur? Yetekevvenul beytut dimeşki min tabikayni. İki kattan oluşur. Ve yetekevvenu min aksamin reise ve ana kısımları bu e, şey kısımların ana kısımları neresidir? El haremlik, haremlik ve selamlık ve hademlik ve hademlik kısımlarıdır. Helil beytut dimeş helil beytut dimeşki sagirun. Diyor ki Şam evi küçük müdür? Hel mımi mıdır mudur manasında. Cevap ne? La el beytut dimeşki beytun vasi'un ve kebirun mufrihun. Ferah, büyük, geniş bir evdir Şam evi. Evet, doğru yanlışlara geldik. Bakın. Da işare sahih evil hata emamel cümelil ati. Gelen cümlelerin önüne hata veya doğru işareti koy. El beytut dimeşki vasi'un ve murihun. Şam evli murih yani rahat ve geniştir.
Ta'işul usratu fi kısmis selamlık. Bu doğru. Bunu bir daha alalım burayı. El beytu dimeşki vasi'un ve murihun. Şam evi geniş ve ferah bir evdir. Doğru. Ta'işul usratu fi kısmis selamlık. Diyor ki aile selamlık kısmında yaşar diyor. Hayır. Aile selam kısmında değil, haremlik kısmında yaşıyor. Testakbilul usratu duyufe fi kısmil haremlik. Aile misafirleri harem bölümünde karşılar. Hayır. Selamlık e, bölümünde karşılanıyordu. Fi hadikatil beyti eşyaru leymunun ve tuffahin. Tuffahin demiş. Elma ağacı da var demiş. Elma ağacı yoktu. Evin bahçesinde limon ve elma ağaçları da var diyor. E, ama elma ağacı yoktu. Eşyarul yasemin ve narenç. Evet, şimdi bu kısımdayız. Bakın. E, eşleştirme kısmındayız. E, Eşyarul yasemin ve narenç. Yasemin ve turunç ağaçları sahatul beyti dimeşki. Şam evin avlusunda. Saha avlu, e, salon, alan manasında. Esselamlık garibun min medhalil beyti. Selamlık evin girişine yakındır. Evet. Nafuratul ma su fiskiyesi vasatul beyti. Su fiskiyesi evin ortasında. Bunun özel ismi neydi? El bahra. Bahra demiştik. Yani o Arap evlerinde bulunan e, su fiskiyesinin özel adı. El hademlik. Hademlik. Hademlik ne dedi? Fihil hammamu ve mirhadun. Hamam ve tuvalet içerir. Ne demek ya, şu fi harfi ceri başa geldiyse arkadaşlar var manası katar kendi e, harfi şey manasıyla beraber. Fihi hammamun banyo var ve mirhadun tuvalet var. Ondan. Evet, bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu videoların devamı için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve videoları paylaşmayı da unutmayın inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.